Evet arkadaşlar, bugün yine bir video ile karşınızdayım. Son attığım videoları beğendiniz mi?
10 bin lira da
Beğendiyseniz like atmayın. Beğenmediyseniz de like atmayın.
Yolunda
Özür dilerim. İlk buna kaçtıracağım basıyorum ha.
İşte 6000 lira 6000 lira, 7000 lira 60'ta çalışıyordu.
Tarıyor oğlum, tarıyor tarıyor. Neyse.
15'e de çalışıyordu. En fazla
Alfa Meg mi? Sen Alfa Meg'sin. Artık benimsin. Alfa Meg'im var. Lan abi, tutulması imkansız şeyleri tutmaya çalışıyorum daha çok. Mesela şu LED'i tutan gördünüz mü? Tuza tutan. Cidarya tutan. Dodorex tutan. Karkaro tutan. Broodmother tutan. Alpha Rex tutan. Alpha Carno tutan. He, gördünüz mü? Peki ya o bu o şu değil de şunu tutan. Şunu tutan ve en önemlisi şunu tutanı gördünüz mü? Evet. İşte bende böyle bir güç var. Of, 10 yılımı alacak bir şey yapmak üzereyim. Evet, 10 yılımı alacak. Dur ya. Ben Rex'i bir taşımıştım. Evet, bir dakika taşımıştım. Suya attım. Rex'i. Ne yapayım? Bayıltarak tuttum. Ha?
Zaman günde 10 kere
Oyun bozuldu. Hadi ya.
Evet. Hmm.
Nereye atsam? Bayağı derinlere atacağım.
Evet. Evet.
Burada ölmeye mahkumsun reis. İyi. Blup. Blup.
Hmm.
O sırada reis. Abimi çağıracağım, gösterecek sana. Abin kim?
Allah bilir nerede kadar şimdi ben.
Giga. Tutarız tutarız, onu da tutarız. <laughs>
Hmm.
Abi ben bu kodda şeyleri tutabildiğini, alfaları ilk burada fark etmiştim.
Evet.
Yani evet, o kadar uzun süredir bu kodu neredeyse hiç kullanmıyorum.
Bir parayı.
Allahu Ekber ya.
Ayşe'ye neydi Nauf'un adı?
Bir sürü yani uzun zamandır diyelim şeyi kullanmıyorum.
Hı. Hmm.
Build'ıma tekniği. Oha. Lan. Yanımda titan dolu.
Hmm.
Öldürelim. Oyun bug'da bana mı öyle geliyor? Veya titan yanımda.
Evet.
Titan hazır kafayı tekmeledi.
Şimdi bizim baktığımız yerde şey vardı, Carrefour'da vardı.
Evet tekmeledi. Tekmeleyecek de.
1700 lira ama pembe. Bir yerde sordum 3000 dedi. Sonra bu adam dışarı koyup tozlamış işte 1700 lira dedi. Dedim 3000 lira sallanan pembe.
Yani çok colayız.
Sallanan at sordum bir habbe ha küçücük biraz.
İlla.
Dedim bunun büyüğü yok mu? Kal bu 1,5 yaşa göre. Şu an derviş rahat biner üstüne, ayakları da yere değer yani. O kadar minik. 750 lira. Ama onlar farklı lira. Kendine bakıyor. Ama ben yumuşak oyuncak çok severim.
Işınlanma. Oğlum.
Çok minik.
Ne diyorum lan ben burada?
Baksana bir tanesi var.
Oh.
Daha oturmam. Yani aş yapsam soğanım bile yok benim.
Nereye gitmiş ya?
Nerede aş yapacağım? Şimdi karşıya bile gitmem. Yapmam. Çok çok yapmam yani.
Sadece iki saat çorba yiyor kalkıyor. Yemek yemiyor. Ben bir de şimdi mangal koydum.
Rayni. Sana bu sözü söyleyeceğim. Beni çıldırtma. Bye bye. Bye bye.
Meyve vardı evde. Marketten aldım. Bir de kar mar şey gitmedim ben de pazara.
Hadi bakalım.
Cumartesi sizin oraya Sizin oraya da gelemedim.
Hadi bakmayalım.
Pazara gitti, evet.
Yok. Benim ışınlanmak zorunda kaldığım drop bu. Orayı. Aha, aha. Burada. Daha fazla yok. Ad not available.
Efendim. Tamam.
100 element.
He. Yok, biz burada yapalım.
Geri.
Neyse, patlıcan ayarlarım inşallah çok uzun sürmez.
Neyse boş ver.
Aynen inşallah. Ay,
Orayı bir daha görürsem ne yapacağım ben? Kompi. Hepinizi tutacağım. Hayatımda en çok tutmak istediğim ama tutamadığım o hayvan. Oğlum ya çok güzeller. Bak üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Neden hayatımda sevdiğim, yani hayatımdaki tuttuğum en güzel hayvanı söyleyeyim mi? Abi kompiler hem zor tutuluyor. Ben biliyorsunuz çiğ lezzetli eti de neredeyse beğenmiyorlar.
Ne yapayım? Namaz kılacağım diyorum, abdestim
Çok kötü oluyor o yüzden. Arkadaşlar sesi kapatıyorum. Neyse.
Sen ne yapıyorsun?
Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Heh.
E,
Abi bir tane hayvan vardı ya.
Bir muayene 4000 olur mu ya? Bu nedir ya? Bir de şimdi kadın ilk gidici tahlil mahlil bir sürü bok ister kendinde.
Böyle sırtta takabiliyorduk. Üstüme inşallah tayla düşmez.
Ne?
Yani inşallah üstüme tayla düşer.
İpek sen doğalgazı kaçta çalıştırıyorsun?
Anlamında. Evet.
Ne kadar fatura geldi? 2700 mü? 55'te.
Beş.
İlhan'a 10.900 gelir.
Aa, benim dragon uçuk.
70'te çalıştırmış. Ama onun evi senin evin 3 katlı. Alttan ısıtmıyor işte. 10.900 müdür? 400 mü ne dedi? Yani ne dedi işte. Biz annemle konuştuk. Annem de 45'te çalıştırıyor diyor, ben donuyorum. E çalıştır dedim 55'te.
O ne lan?
O da başka bir gerizekalı.
Evet, tamam. Oha. Oha. Tehlikeler bölgesi.
Oh.
Diririt. Diririt. Ne yapıyorsunuz lan? Renginiz normal az bir renk ya. Hiç beğenmedim. Bunlara karşı gelmeyin arkadaşlar.
Vazgeçtim çocuktan.
Ölürsünüz.
Boğulma avrat. Evde kadının sigortası var mı?
Aa!
Yok.
Bana bir şey yapamazsın oğlum. Vurun. Vurun.
Ali ben sana demedim mi yemeğini yedikten sonra ödevini yap sonra internet.
Tamam.